Merhabalar, ben Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Kliniği'nden uzman doktor Berfin Çirkin Doruk. Size bugün Kırım Kongo Kanamalı Ateşi'nden bahsedeceğim. Kırım Kongo Kanamalı Ateşi, kenelerin taşıdığı virüsle bulaşan ve bazen ölümle seyreden bir hastalıktır. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında sıklıkla görmekteyiz. Kenelerin ısırdığı veya hastaların kan ve vücut sıvılarıyla temas ile bulaşabilir. Kırım Kongo kanamalı ateşinden korunmak için özellikle e, kene açısından riskli bölgelere giderken tarla, bağ, bahçe, orman ve piknik alanlarını ziyaret ederken vücudu örten kıyafetler seçilmeli ve pantolon paçaları çorap içlerine sokulmalı. Keneyi elbise üzerinde rahatça görebilmek içinse açık renkli kıyafetler tercih edilmelidir. Riskli alanlardan dönüldüğünde ise kişi hem kendisini hem de çocuklarının vücudunda kene olup olmadığını kontrol etmelidir. Özellikle akla gelmeyen kulak arkası, kasık, koltuk altı ve saçlı deri mutlaka bakılmalıdır. Kene tespit edildiğinde ise kişi çıplak elle dokunulmamalı ve üzerine yabancı madde dökmemelidir. En yakın sağlık kuruluşuna başvurmalı ve sağlık çalışanı tarafından doğru yöntemle çıkarılmalıdır. Kene tutunan kişiler kendisini on gün içinde ateş, kasık ağrısı, kas ağrısı, baş ağrısı, bulantı, kusma ve ishal gibi belirtilerle takip etmelidir. Bu belirtilerden bir veya birkaçı tespit edildiğinde mutlaka sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.